Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte cam sileceğiz. Cam mobilya temizleyicimizle sileceğiz bugün. Aynı zamanda mikrofiber cam bezimizle. Gerçekten cam mobilya temizleyici ve mikrofiber cam bezimiz mükemmel, gerçekten mükemmel sonuçlar veriyor. Hiç iz bırakmıyor. Bulanıklık falan hiçbir şekilde olmuyor. Kovamın yarısına kadar su doldurdum. Bir kapakta cam mobilya temizleyicisinden döktüm. Evet, camlarımı görüyorsunuz. Epeydir silemiyordum çalıştığım için. Bakalım hep beraber sonucu göreceğiz. Evet, şimdi yarıya kadar sileceğim. Farkı siz de göreceksiniz. Sadece ıslak bezle siliyorum. Cam temizleme beziyle. Evet, güzelce sildik. Şimdi kurumasını bekleyeceğim ve sonucu sizlere göstereceğim. Evet, camımız kurudu. Şimdi yarıya kadar sildiğim camın farkını görüyorsunuz. Bu mikrofiber ve cam mobilya temizleyiciyle sildiğim yer. Burası da kirli olan yer. Farkı görebiliyorsunuzdur umarım. Teşekkürler Biobellinda.